Selin? Gel, gel buraya gel. Sen nereden geliyorsun gecenin bu vaktinde?
Hava aldım.
Hava aldın. Bu saatte.
Uyku tutmadı.
Ya Selin neyse boş ver de. Var ya o fotoğrafları yakıp yıkmak bana o kadar iyi geldi ki. Ya resmen kendimi iyi hissettim. Böyle ferahladım.
Biz biraz abartmadık mı sanki ya?
Yo hiç abartmadık. Hatta böyle keşke karşımda olsaydı böyle onu böyle yıkıp yaksaydım, mahvetseydim.
Diyorsun. Belki mantıklı bir açıklaması vardır gelmemesinin.
Tek bir mantıklı açıklaması olabilir, o da ölmüş olması. Telefonda konuşurken sesi gayet sağlıklıydı, yerindeydi.
Ölseydi arayamazdı diyorsun.
Selin, sana ne oluyor şimdi? İki saat önce beraber fotoğraflarını yakıyorduk Savaş'ın. Sen niye onu savunuyorsun ki bana?
Yok canım. Ben ne savunacağım o ayıyı.
Ayı, ayı tabii ayı. Hadi gel çıkalım.
Bugün okulda ilk günün ha?
Hiç heyecanlı değilim biliyor musun? Hatta biraz buruk bile başlıyorum diyebilirim.
Hı. Kızlarla beraber mi gideceksin okula?
Aynen. Bugün ben bırakıp ben alacağım onları.
Sıkı yönetim ilan ettim diyorsun yani.
<laughs> Onlar istediler.
Dün gece bir ara uyandığımda yanımda yoktun.
Ya uykum kaçtı gece. Su içmeye kalktım. Neyse ben çıkıyorum aşkım.
Tamam.
Geç kalmayayım. İyi bak kendine.
İyi dersler sana.
Günaydın. Bak sandviç var.
Yok, sağ ol. Nasıl geldim buraya?
Ben getirdim.
Hatırlamıyorum.
Konuştuklarını hatırlıyor musun?
Ne demişim?
Annenle ilgili.
Ne dedim?
Anneme olanları hatırlıyorum dedim.
Saçma sapan konuşmuş.
Gitmemenin nedeni bu hatırladıkların mı Savaş?
Hayır. Ee, çünkü mantıksız bir hareket yaptım düşündüm. Ya o yüzden vazgeçtim.
Yeme beni.
Gerçek bu.
Hadi başından beri biliyordunuz bunun mantıksız bir hareket olduğunu. Bile bile yapıyordunuz zaten.
Bana şu andan gitti.
Benden bir şey gizlemiyorsun değil mi Savaş?
Gizlemiyorum.
Savaş.
Ali. Senden bir şey gizlemiyorum kardeşim. Tamam. Tek başıma kalmaya ihtiyacım var. Bu. Bu kadar.
Tamam. Okey, öyle olsun. Ben okula gidiyorum. Bir şey istiyor musun?
Sağ ol.
Benim ilk iki saatim boş, bir yere uğrayacağım. Çıkışta alacağım, eve beraber gideceğiz, tamam?
Oldu. Sıkı yönetim ilan etseydiniz Güneş Hanım.
Vallahi sen adına ne diyorsan artık Selin'cim. Bundan sonra böyle.
Bana uyar, eve daha rahat giderim.
Uyuyoruz. Yürü hadi.
Hadi.
Anne. Benim yüzümden kardeşlerimi de cezalandırma.
Hadi git Nazlı.
Ya hep böyle mi olacak? Konuşmayacak mısın? Hesap sor bari. Hesap da mı sormayacaksın?
Ben sana söyleyeceğimi söyledim.
Ya anne. Hep bana küs mü olacaksın böyle? İyi tamam. Ben anladım anlayacağımı.
Of. Of.
Alo Ahmet.
Alo.
Günaydın.
Günaydın.
Ben şimdi çıkıyorum okuldan da. Ee, Savaş atölyede değil mi hala?
Evet, atölyede Ali ile de konuştum. O da orada olduğunu söyledi. Ben de çıkıyorum zaten.
Tamam, geliyorum. Görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Ne haber Nazlı?
Harika.
Sen derse girene kadar yanında olsana.
Tamam abla.
Söyledin mi Nazlı'ya?
Tabii ki hayır. Savaş'ın yüzünü bile görmek istemiyor. Adını bile duymak.
Yani haksız da sayılmaz kız.
Savaş bir şey dedi mi?
İnkar ediyor.
Belki de sadece bir hödük olduğu için gelmemiştir.
Savaş bir şey saklıyor. Hatta sabah üzerine gittim, bana sert yaptı. Nazlı mı konuşsa?
Ya Nazlı onun bakıcısı değil. Ayrıca görüşemezler. Annem sıkı yönetim ilan etti.
Yardım etmeyeceksin değil mi?
İyi bildin.
Elif yüzünden mi?
Beni güldürme.
Sen de biliyorsun ki Elif'le aramda bir şey olmayacak.
Artık umurumda bile değilsin.
Ben sahilde aşık olduğunu haykırdığın adamım. Anlarım.
Ama sen o adam da değilsin.
İyi dersler.
Selam. Yanlış bir zamanda geldim herhalde.
Buyur Elif'ciğim.
Ho. Bayağı yanlış bir zamanda gelmişim ben.
Evet.
Biz arkadaşız. Bana anlatabilirsin.
Belki de artık başka arkadaşlar edinme zamanı gelmiştir Elif. Ha? Hep benle olmaz. Burası üniversite, kaynaş. Tamam. İyi dersler.
Bir şey mi oldu?
Hızlı gittim ve duvara tosladım. Olan bu.
Hmm. O zaman bu durumu düzelt.
Ne yapayım peki?
Güvenini kazan. Zamanı gelince onu yönlendirebilecek kadar yakın olman lazım.
Bu anca bana aşık olursa olur.
Güzel. Olsun o zaman.
Sana anlattım, adam başkasına aşık, gözü kimseyi görmüyor.
Ben de sana bu durumu değiştir diyorum. Bunun için para alıyorsun değil mi?
Kolayca olacak bir şey değil bu.
Bulursun bir yolunu. Acelemiz yok.
Ya Ali neden senin için bu kadar önemli?
Bak orası seni ilgilendirmez. Sen sadece işini yap lütfen. Tamam mı?